Arkadaşlarım herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ben matematik öğretmeni Ahmet Hoca. Bu bölümümüzde bazı pratik bilgiler vereceğim. Belki işinize yarar değerli arkadaşım. Hem matematiğin o eğlenceli tarafında biraz olsun görmüş olalım. Birler basamağı bir olan iki basamaklı iki sayı kolay nasıl çarpılır ondan bahsedeyim değerli arkadaşlarım. Örneğin kırk bir ve yirmi birden bahsedelim. Şöyle yapacağız kıymetli arkadaşlarım. Onlar basamağındaki sayıları alıyoruz. Yani dört ve ikiyi alıyoruz, çarpıyoruz. dört kere iki ne yapar değerli arkadaşım? sekiz yapar değil mi? sekizi şuraya yazıyoruz. Peki akabinde yine onlar basamağındaki bu iki sayıyı bu sefer topluyoruz. dört iki daha ne yapıyor? altı yapıyor. Onu da yazıyoruz. Ee, birler basamağı değişmiyor arkadaşlar. Sonu bir ile bittikleri için otomatikman bir yazıyoruz. Şurada işler biraz karışıyor. Eldeler devreye girecek. O yüzden biraz detaylı yazmak istiyorum. Şöyle yapacağız. Ne yapıyorduk? Onlar basamağındaki sayıları çarpıyorduk. Yani dört kere yedi yapacağız değerli arkadaşım. dört kere yedi ne yapar? yirmi sekiz yapar. Ayırıyorum birbirinden ki karışmasın. Sonrasında ne yapacağız değerli arkadaşlarım? dört ile yediyi topluyorduk bu sefer. dört yedi daha ne yapıyor? on bir yapıyor. Peki şu baştaki bir değişmiyordu değil mi? Onu da yazalım. Peki şimdi soldan sağa doğru yazmaya başlayalım. bir zaten bildiğimiz bir, onu yazıyoruz. Orada bir sıkıntı yok. Şimdi on bir olduğu zaman ne yapıyorduk? Elde vardı değil mi değerli arkadaşlar? on birin biri diyorduk. Şu eldeki biri ne yapacağız? yirmi sekize iade ediyorduk değil mi? Bir yandakine. Yani orası da ne oluyordu? yirmi dokuz oluyordu değerli arkadaşım. Umarım kolaydır. Şimdi yüz bir, bin bir, on bin bir gibi sayılarla bu sayılardan bir basamak küçük sayıları hızlı nasıl çarpabiliriz ondan bahsedelim. Örneğin yüz bir sayısı üç basamaklı bir sayı. iki basamaklı herhangi bir sayıyla nasıl hızlı çarpılır onu görelim değerli arkadaşlar. Örneğin yüz bir ile doksan sekizi çarparken tek yapmamız gereken sayıyı iki kez yazmak. Bu kadar. doksan sekiz, doksan sekiz diye yazdığımız zaman göreceksiniz dokuz bin sekiz yüz doksan sekiz olduğunu hesap makinesinden de görebilirsiniz. Aynı şekilde bin bir ile bin bir dört basamaklı malumunuz. üç basamaklı herhangi bir sayı hızla nasıl çarpılıyor? Bir basamak düşük olması yeterli bu kuralı uygulamamız için. Ne yapıyoruz? altı yüz kırk sekizi iki kez yan yana yazıyoruz. Yani altı yüz kırk sekiz bin altı yüz kırk sekiz oluyor değerli arkadaşım. on bin bir ile yedi bin iki yüz elli yediyi nasıl çarpıyoruz bir bakalım. Bu beş basamaklı, bu bir e, düşüğü dört basamaklı bir sayı. Hızla nasıl çarpıyorduk? yedi bin iki yüz elli yediyi iki kez çarpmamız, yani yazmamız yeterli değerli arkadaşım. yedi bin iki yüz elli yediyi yazdık. Bir kere daha yedi bin iki yüz elli yediyi yazıyoruz ve bitiyor arkadaşlar. Ee, bir tane de sekizinci sınıfla ilgili bir bilgi olsun. Belki işinize bir yerde yarayabilir. A B C'de ardışık pozitif sayılar, birbirini takip eden sayılar.
A, B, C, D'nin dördü de çarpılmış olsun ve bir eklenmiş olsun. Bunu karekökten ne kadar e, hızlı çıkarabileceğimizi göreceksiniz değerli arkadaşlarım. Şimdi bakınız nasılmış kural. Bu dört sayıyı çarpıp bir eklediğimizde ve karekökten çıkmasını istediğimizde tek yapmamız gereken o üçüncü sayıyı küçükten büyüğe doğru yazdığımızda üçüncü sayının karesini alıp bulduğumuz sayıdan da D'yi çıkarıyoruz arkadaşlar. Hadi yapalım. on bir, on iki, on üç, on dört şeklinde olmuş bir sayı grubumuz var. Ardışık sayılar. Bir ekleyeceğiz. Bakalım nasılmış? Üçüncü sayıyı aldık. on üçün karesi ne yapar değerli arkadaşlarım? yüz altmış dokuz yapar. Tek yapmamız gereken ne olacaktır? on dördü çıkarmak. yüz altmış dokuzdan on dördü çıkarırsak yanılmıyorsam yüz elli beş buluruz. Ve sorumuz bitmiş olur değerli arkadaşım. Şimdi geldik değerli arkadaşım on bir ile on üçü, on bir ile on sekizi, on dört ile on ikiyi çarpmanın kolay yolunu görelim. Burada yapacağımız şey şu olacak. Öncelikle <clears throat> şöyle başlayalım isterseniz. Değerli arkadaşım on bir ile on üçü çarpmanın kolay yolunu gösterelim. Öncelikle şu on bir ile üçü topluyoruz. Yani ilk iki basamağımızla diğer sayının birler basamağını topluyoruz. Ne oluyor? on dört yapıyor değerli arkadaşım. Sonrasında da iki sayının da birler basamağını çarpıp sağına yazıyoruz. bir kere üç, üç. Tekrar edeyim istersen. Ne yapıyormuşuz? İstersen şöyle başlayalım bu sefer. Birler basamağındaki sayıları çarpıyoruz. bir kere sekiz, sekiz diyoruz. Sonrasında ilk sayımızı komple değerlendiriyoruz. Bu on bir ile de gidip sekizi ne yapıyoruz? Topluyoruz. Buradaki birler basamağıyla on dokuz yazıyoruz. yüz doksan sekiz oluyor. Tekrar yapalım. Buradaki birler basamağıyla buradaki birler basamağını çarpalım. dört kere iki sekiz yapıyor. Sonra bu sayıyı bir bütün halinde değerlendirip şuradaki birler basamağıyla topluyoruz. Yani on dört ile ikiyi topluyoruz. Ne oluyor cevabımız? on altı, yüz altmış sekiz oluyor. Yine karekökle ilgili bir bilgi olsun. Böyle iki binli, üç binli sayılar böyle çarpıldığında belki zor gelebilir. Ee, karşınıza çıkar mı bilmiyorum. Eğlenceli, pratik bir bilgi olsun diye vereyim bunu da. iki binli bakın bütün sayılarımız. iki bin sekiz çarpı iki bin yedi eksi iki bin beş çarpı iki bin dört. Ya bu üç binli de olabilirdi, dört binli sayılar da olabilirdi, beş binli. Hepsi beş bin ise ya da hepsi dört bin ise ya da hepsi üç bin ya da hepsi iki bin ise şöyle bir kuralımız var. Tek yapmamız gereken hepsinde iki binler olduğu için bu soru özelinde iki binli olan kısımları görmüyoruz. Yani sekiz kalsın, yedi kalsın. Yine iki binlerden arındıralım bunları. beş ve dört olsun. Tek yapmamız gereken Tekrar yazalım. yedi kere sekiz elli altı eksi beş kere dört yirmi. Ne oldu burası? elli altıdan yirmi çıktı. otuz altı. Neydi karekökte ne yapıyordu? Kendini klonlayabiliyorsa çıkıyordu. Hangi iki aynı sayı otuz altı yapar? altı kere altı. O zaman altı diye çıkacağını göreceksiniz de değerli arkadaşlar. Son olarak aralarında dört fark olan sayıları kolay çarpmanın yolunu gösterelim. on üç ile on yedi aralarında dört fark var. Ne yapacağız? Bu ikisinin aritmetik ortalamasını önce bulalım. Yani on üç ile on yedinin tam ortasındaki sayı nedir diye baksak on beş deriz değil mi? Tek yapmamız gereken o on beşin kendisiyle çarpmak ya da karesini almak. Sonrasında da dört çıkarmak. Yapalım. on beşin karesi, hani ezbere belki sayıların karelerini daha hızlı biliyorsanız bu yol daha pratik olabilir diye düşünüyorum. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beşten dört çıktı, cevabımız iki yüz yirmi bir. Şimdi öncelikle bir e, üçüncüye geçeceğim. Sonra neden bunu atladığımı söyleyeceğim. on sekiz ile yirmi ikinin tam ortasında ne var? Aralarındaki farkın dört olduğunu gördüğünüzü düşünerek söylüyorum değerli arkadaşlarım. yirmi var değil mi? yirminin karesi ne yapıyor değerli arkadaşlarım? Hemen yazalım şöyle. yirminin karesi dört yüz yapıyor. dört yüzden dördü çıkardığım zaman üç yüz doksan altı olduğunu çıktığını göreceksin. Belki on yedi ile yirmi biri çarpmak birazdan anlatacağım. Bazen bu iş, e, işlem çok da pratik olmayabiliyor. Hani ben sayıların karesini daha hızlı biliyorsan bu daha avantajlı, daha hızlı bir yol olarak e, göze çarpabilir diye düşündüm. Şimdi on yedi ile yirmi birin arasında ne var değerli arkadaşlarım? on dokuz var. Şimdi on dokuzun karesini hızlı biliyorsan tabii ki hemen dört çıkarmak kolay olabilir. Ama öbür türlü değerli arkadaşlarım uzun uzun yapman gerekebilir. Ama on dokuzun eğer karesinin üç yüz altmış bir olduğunu biliyorsan sonra dört çıkardığında cevabını, cevabın üç yüz elli yedi olduğunu da görebilirsin diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Pratik bilgiler verdim. Umarım işinize yaramıştır kıymetli arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın.